Tarım ekonomi ilişkisine bakacağız şimdi. Tarım sektörü çeşitli besin maddelerini üreten, bu maddeleri işleyerek besin maddelerini çeşitlendiren, bireylerin de bu maddelere olan ihtiyacını karşılayan, dolayısıyla toplumların sağlığı ve kalkınması üzerinde önemli etkiye sahip bir faktördür. Yani e, tarım olmak zorunda çünkü temel besin kaynağımız. Bu anlamda dışa bağımlılık, e, yani bunsuz yaşanamayacağı için eksiklerini dışarıdan temin etmen gerekiyor. Bu da dış ticaret açığını büyütecektir. Dolayısıyla kendi tarım ürününü kendin yetiştirebilmen çok daha faydalı olacaktır. Şimdi insanların yerleşik hayata geçtiği günden günümüze kadar tarım faaliyetleri en, en önemli ekonomik etkinlik durumundadır. Ee, biliyorsun insanlar yerleşik hayata tarımla birlikte geçiyor. Normalde toplayıcı avcı yaşıyor, göçebe hayat yaşıyor, ağaç kavuklarında, mağaralarda yaşıyor. Fakat e, tarımı, buğdayı keşfederek yerleşik hayata geçiyor. O günden bugüne tarım bizim için kıymetli. Burada e, tüm ülke ekonomileri için bu sektör hem geçinme hem de stratejik özelliğe sahiptir. Ancak bu faaliyetler ülkenin gelişmişlik seviyelerine göre farklılık gösteriyor. Burada da şu giriyor işin içine: intensif ya da ekstensif metotlar. Yani ülke az gelişmişse insan gücüyle, hayvan gücüyle tarım faaliyeti geliştiriyordur. Bu da birim alandan verim az demek oluyor. Ama gelişmiş ülke ise, gelişmiş ülkede işte modern yöntemler, modern tarım metotları uygulanıyordur. İşte tarımda gübreleme, ilaçlama, zirai mücadele, işte tohum ıslahı, yani kaliteli tohumlar yetiştirilip onlar ekiliyordur ve birim alandan çok daha verimli e, ürün elde ediliyordur. Şimdi az gelişmiş ülke profili. Tarım sektöründe az gelişmiş ülke kim olabilir? Afrika ülkeleri olabilir. Şimdi az gelişmiş ülkelerde tarım daha çok geçim, yani temel yaşam kaynağı, hani temel ihtiyaçları karşılamak amacıyla yapılıyor. Ama gelişmiş ülkelerde tam tersi, ticaret amaçlı yapılıyor. Hem e, temel e, ihtiyaçları karşılanıyor hem de fazla olan üretim fazlası ürünler satılarak para kazanılıyor. Bu tip ülkelerde ekstansif adı verilen geleneksel yöntemler uygulanıyor. Yani damlama sulamadan ziyade yüzeysel su yüzeysel akışta gidiyor ve e, bitkiler sulanıyor. Bu şekilde sulandığı zaman e, su toprağın yüzeyinden yol kat ettiği için buharlaşarak su azalmış oluyor. Su kaybı olmuş oluyor. E, ama modern yöntemlerde damlama sulama var. Boruların içinden su akıyor ve küçük küçük delikler oluşturuluyor. O deliklerden ağaçların gövdelerine, köklerine damlatarak sulanıyor. Dolayısıyla e, sudan en büyük ölçüde faydalanılmış oluyor. Şimdi burada modern tarım yöntemleri dediğim gibi zirai mücadele, gübreleme, tohum ıslahından oluşuyor. Fakat az gelişmiş ülkelerde e, Geleneksel yöntemler var. İşte gübreleme yetersiz, işte e, sulama yetersiz, daha çok doğal çevreye bağımlı. Yağmur yağarsa e, bitki, tarım ürünü sulanmış oluyor ve daha güzel verim elde ediliyor. Yağmur yağmazsa, kurak geçerse o dönem e, ürün de azalmış oluyor, zarar görmüş oluyor. Tarımsal üretim üzerinde iklim koşullarının etkisi fazla. E, buna bağlı olarak yıldan yıla dalgalanmalar da görülüyor üretimde. Yani bu yıl havalar güzel gitti, e, bitki güzel sulandı ve e, güzel bir hasat oldu. Bir dahaki yıl yağmur yağmadı, ne oldu? Hasatın azaldı. Dolayısıyla yıldan yıla bir dalgalanma, dengesizlik oluyor. Ee, az gelişmiş ülkelerde modern teknikleri yetersiz olması, sulama, gübreleme, makineleşme, tohum ıslahı, e, toprak bakımı gibi verimi arttıracak yöntemler yetersiz düzeyde. Bu yüzden tarımdan elde edilen verim genel olarak düşük. Bu tip ülkelerde iş gücü ucuz. E, şimdi az gelişmiş ülkelerde insan e, da kalabalık oluyor. Doğum oranları da fazla oluyor. E, İşsizlik de fazla oluyor. Şimdi sadece tarıma, hayvancılığa baktığı için ekonomi, e, burada e, iş sektör sayısı az. Dolayısıyla iş olanağı az. Dolayısıyla çalışacak işçi çok. Ve ne oluyor? E, ucuza mal oluyor. Yani e, daha uyguna geliyor işçi ücretleri. Burada makine giderleri pahalı olduğu için tarımda yoğun olarak insan ve hayvan gücüne e, bakılıyor. Bunlardan faydalanılıyor. İşte Afganistan, Kenya, Somali, az gelişmiş ülkelerde tarım sektöründe çalışan nüfus oranı çok yüksek ancak elde edilen gelir düşüktür. Az önce de bu örneği vermiştim. Almanya gibi Avrupa ülkelerinde daha az, daha az insan çalışıyor fakat makineler, traktörler çalıştığı için e, insan gücüne ihtiyaç az. Fakat e, modern tarım yöntemleri uygulandığı için de, uygulandığı için de birim alandan elde edilen verim oldukça yüksek. Tropikal bölgeler dediği ekvator çevresi sıfır on enlemleri arasında sıcak ve yağışlı bir bölge buralar. Az gelişmiş ülkelerin doğal koşulları uygun olduğu için tarım gelirleri ülke ekonomileri için önemli. Yani sıcaklık var, yağış var bu bölgelerde, dolayısıyla e, bitki örtüsü için, yani tarım yetiş, tarım ürünü yetiştirmek için iklim elverişli. Dolayısıyla bu bölgedeki ülkeler e, için önemli bir e, faaliyet tarım. Şimdi gelişmiş ülke profili az öncesinin tam tersi. İşte Amerika, Hollanda, Almanya, Fransa gibi Avrupa ülkeleri, gelişmiş ülkelerde e, entansif ya da intensif dediğimiz modern yöntemler uygulanıyor. Önce toprağın, toprak analiz ediliyor. Bu toprakta en uygun hangi ürün yetiştirilir? Bu iklimde en uygun hangi ürün yetiştirilir? En kaliteli hangi ürün yetiştirilir? Bunun analizleri yapılıyor.
E, ekilecek ürünün tohumu ıslah ediliyor. Yani genetiğiyle oynanıyor. En kaliteli tohum elde ediliyor ve bunlar ekiliyor. İşte makinelerle işleniyor. E, daha geniş alanlar e, makinelerle işlenebiliyor. İşte e, zirai mücadele aktif, yani e, ilaçlama, gübreleme, bu anlamda profesyonel bir çalışma söz konusu. Sulama, e, yani burada insanlar suda topraksız tarım yapıyorlar. Yani suyun içerisinde e, hatta artık tarım dikey tarıma doğru gidiyor. Yani bir apartman dairesi gibi. Yani e, toprak hani kilometrelerce geniş alanda ekiliyordu ya. Şimdi dikey tarımda e, artık gelişmeye başladı Avrupa gibi ülkelerde. Böyle apartman dairesi gibi katlarda suyun içinde tarım ürünü yetiştiriliyor. Bir araştırırsan ülkemizde de evlerinde marul yetiştirenler var. Böyle boru gibi borular var. İçinde su var. E, topraktan alacağı minerali suya veriyor. Yani marulun topraktan alacağı minerali suni olarak, mineral olarak suya katıyorlar ve bu şekilde marul yetişiyor. Yani e, gelecek bu yönde ilerliyor. Tarımsal faaliyetler genel olarak ülke ihtiyacını karşılamasının yanında ticari olarak da yapılıyor. Yani ihraç ediliyor. Çünkü e, birim alandan fazla gelir elde edildiği için, fazla ürün elde edildiği için fazlası dışarıya satılıyor. Amaç daha çok sanayi sektörüne ham madde temin etmek veya ihracat geliri elde etmektedir. İhracat dış satım demekti. Modern tarım yöntemlerine uygun olarak makine kullanımı, kaliteli tohum, e, sulama, gübre, ilaçlama kullanımı kontrollü ve bilinçli bir şekilde yapılmaktadır. Tarım ve hayvancılıkta e, yüksek dozda verim elde ediliyor dedik. E, iklim koşullarının etkisi en aza düşürülüyor. Yani mesela diyelim ki e, seralarda ürün yetiştiriliyor. Yani yağmurdan, çamurdan, işte kış soğuklarından, olumsuz koşullardan etkilenmesin diye işte plastik ya da e, cam mekanların içerisinde e, bitki yetiştiriliyor, tarım ürünü yetiştiriliyor. İşte sıcaklıksa o seranın içi ısıtılıyor, işte e, suysa su takviyesi veriliyor, topraksa en kaliteli toprak veriliyor. Dolayısıyla hani iklime e, e, bağımlı kalmıyor bu bölgeler. Burada e, tarım ve hayvancılıkta makine kullanımı yaygın olduğu için insan gücüne e, en az düzeyde ihtiyaç vardır. Bu tip ülkelerde tarım ve hayvan, hayvancılıktan elde edilen gelirler yüksektir. E, burada gelişmiş Fransa ve az gelişmiş Somali. Şimdi e, Almanya hakkında konuşmuştuk. Şimdi gelişmiş ülke olan yine Fransa örneğine bakacağız. Fransa'nın da konumunu görüyoruz. Karşıda ada ülkesi olan İngiltere var. Arasında Manş Denizi, Manş Tüneli var karşında bilmen gereken. İşte Fransa e, Avrupa ülkelerine, yani daha doğrusu genel olarak baktığımızda bizim ülkemizin iklim tiplerine en çok benzeyen iklim tiplerine sahiptir. Şöyle bizim gibi güneyde Akdeniz, Akdeniz'e kıyısı var. Güneyde Akdeniz iklimi yaşıyor. İç kesimde karasal iklim yaşıyor. İşte e, Kuzeybatıda, kuzeyde ılıman okyanusal iklim, yani bizim ülkemizde Karadeniz iklimine tekabül ediyor. İklim olarak bizim ülkemize çok benziyor. Ee, Batı Avrupa'da yer alıyor. Atlas Okyanusu'na kıyısı var. Gördüğün gibi şurası, şurada Atlas Okyanusu var. Ee, komşu ülkeler Belçika, Lüksemburg, Almanya, İsviçre, İtalya, İspanya, e, Monaco gibi ülkelerdir. Genelde komşu ülkeler diye bir soru gelmiyor karşımıza ama az çok tabii ki e, ülkeleri bilmen gerekiyor. Nerede hangi ülkeler var, biraz e, harita çalışması yapman gerekir. Dünya coğrafyası diye bir oyun var. Onu indirebilirsin. Hani e, ülkelerin konumunu neden bilmen gerekiyor? E, bir sonraki yıl e, T Y T sınavına girdiğinde e, Ö S Y M geçmiş yıllarda Orta Doğu'dan, Kuzey Afrika'dan doğrudan ülke sorusu sordu. Özellikle o bölgeden Orta Doğu, işte e, Kuzey Afrika bölgesinden iki kez, e, yakın zamanda iki kez doğrudan ülke sorusuydu. Yani aslında dolaylı yoldan diyebilirim. Yani dolaylı bir bilgi vermiş. E, bu bilgiye göre işte aşağıdakilerden hangisidir gibi harita vermiş. E, orada senin sadece ülkenin adını bilmen gerekiyordu. Bu şekilde sorular karşına çıkıyor. Hani bu anlamda harita bilgisine sahip olman lazım. Manş Denizi'nde deniz altından geçen Manş Tüneli ile İngiltere ile bağlantılıdır. Yani İngiltere ile ortak bir şekilde Manş Tüneli'ni yaptılar. Ee, büyük bir kısmı ovalar, alçak tepeler ve platolardan oluşmaktadır. Doğu ve güney kesimlerinde Alpler, yani şurada e, doğuda Alpler var. Jura Dağları bulunuyor. En yüksek noktası olan Alp Dağları'nın e, Alp Dağları burada bulunuyor diyebiliriz. Şimdi burada akarsularından bahsetmiş ama bunlar hiç karşına çıkmaz. Batısında okyanusal iklim hüküm sürüyor. Bundan bahsettik. Karasal iklimden bahsettik. Akdeniz ikliminden bahsettik. Burada lavanta, evet bu karşına çıkabilir. Hani e, genel kültür olarak da bilmen lazım. İşte Fransa deyince aklımıza lavanta geliyor. E, burada tarım ve hayvancılıktan görseller var. Genel ekonomik özelliklerine baktığımızda işte ekili dikili arazisi yüzde otuz altı, diğer arazi on altı, çayır ve mera. Çayır ve mera otlak alanlar, hayvanların otladığı alanlardır. yüzde on yedi, orman arazisi yüzde otuz bir diye vermiş. Bunlar biraz ayrıntı. En fazla üretimi yapılan tarımsal ürün şeker pancarı. Yani e, karşına çıkacak bir şey değil. Diğer önemli ürünler buğday, arpa, yulaf, patates. Şimdi şöyle, şöyle bağlantı kurabilirsin.
Bunlar karasal iklimde yetiştirilen ürünler. İşte bizim ülkemizde de İç Anadolu'da yetiştirdiğimiz buğday, arpa, çavdar, yulaf bunlar e, karasal iklim ürünleri. Dolayısıyla Fransa'da da büyük ölçekte karasal iklim görüldüğü için e, bağlantı kurabilirsin. Ama doğrudan bu şekilde soru karşına çıkmaz. Dünya lavanta üretiminin yaklaşık yarısını Fransa üretmektedir. İşte bu karşına çıkar. Bu özel bir bilgi. Yani e, Fransa'ya özel bir durum. Nasıl ki ülkemizde e, dünyadaki bor rezervinin yüzde yetmişi bizde. Bunu bilmen gerekiyor. Bu da öyle bir şey. Genel olarak tarımsal işletmelerin arazileri küçüktür ancak entansif tarım yöntemleri ile verimlilik çok yüksektir. Burada entansif, intensif, modern tarım metotlarıydı. Şu ülke tek tek ülke ülke ezberlemene gerek yok. Yani gelişmiş ülkeler, Avrupa ülkeleri diyeceksin. Gelişmiş ülkeler entansif tarım uyguluyor. Bu arada tarım demişken, tarım dediğimiz sadece ekip biçme değil, topraktan elde edilen her e, ekonomik faaliyet türü tarıma giriyor. Yani ormancılık, balıkçılık, hayvancılık. Yani hayvanlar ne yiyor? Ot. Ot nereden çıkıyor? Topraktan çıkıyor. Mesela ormancılık. Ormanda biz ne yapıyoruz? Ağaçları ağaçları alıyoruz değil mi? E bu ağaç nereden çıkıyor? Topraktan çıkıyor. Bu mantıkla bakman gerekiyor. Ve bu tarzda bir soru vardı yine geçmiş yıllarda. Hani tarım deyince sadece e, çiftçilik insanın aklına geliyor. Bu yanlış. Ona dikkat edeceksin. Hayvancılık faaliyetlerinde uygulanan entansif yöntemler sayesinde yüksek verimlilik sağlanmakta. Bu şekilde hem ülke ihtiyacı karşılanmakta hem de ihraç malları arasında yer almaktadır. Şimdi e, hayvancılıkta entansif yöntem nasıl olur? Hayvancılıkta da şöyle, eğer sen süt üretmek istiyorsan en çok süt verebilecek inek türünü besleyeceksindir. Ve hayvanını meralarda, otlak alanlarda değil de ahırlarda, e, besi ve ahır hayvancılığı olarak, yani ahırlarda doğal çevre koşullarından bağımsız, yani e, doğal çevrenin olumsuz koşullarını yansıtmayacaksın hayvana. Atıyorum yağmur yağmadı, ot olmadı. Sen yine de o hayvana saman, yem yedireceksin, takviyede bulunacaksın. Hayvan aç kalmayacak, besinsiz kalmayacak. Bu şekilde de ürün, üretim artmış olacak. Hatta müzik dinletenler bile var, daha çok süt veriyor diye hani e, bu tarz yöntemler uygulanıyor. A B D ve Hollanda'dan sonra dünyanın en büyük tarım ürünleri ihracatçısıdır. E, Fransa. Bak bunu bilebilirsin. Hollanda'yı biliyorsun, önemli bir tarım ülkesi. Hatta polder tarımı dediğimiz bir tarım yöntemi uyguluyorlar. E, alçak bir ülke rakım olarak deniz seviyesinde. E, denizi toprakla dolduruyorlar ve o toprağı ekip biçiyorlar. Buna polder tarım deniyor. Denizin içinde yapıyorlar gibi olmuş oluyor. Sanayi ve hizmetlerden elde edilen ekonomik büyüklüğünden dolayı e, tarımın katkısı azdır diyor.
Öne çıkan sanayi sektörleri hava ve kara taşıtları üretimi, Fransa'dan bahsediyoruz. Dokuma ve giyim eşyası sanayi de ön sıralarda yer alıyor. Fransa'nın Fransa'nın ihracatında birinci sırayı hava ve kara taşıtları yer alıyor. Tahıl ve endüstri bitkileri, süt, sütlü mamuller, kasaplık etler ihracatında önemli bir yer tutar. Bu anlamda soru karşına gelmez. Ee, tarım önemli diyebiliriz, böyle bilebiliriz. Gelelim Somali. Ee, evet, bunun da konumunu bilmen lazım. Somali, e, Aden, kuzeyde Aden Körfezi, güneyde Hint Okyanusu. Bu arada bulunuyor. Etiyopya, Kenya komşuları var. Şimdi genel olarak e, şöyle ne diyebiliriz? Önemli burada bir şey var mı? Afrika kıtasının doğusunda yer alıyor. Çayır ve mera arazisi yüzde altmış dokuz, diğer arazi on dokuz, ekili dikili alan iki, orman arazisi. Burada önemli olan kısım şu. Mesela Fransa'da tarım var mıydı? Vardı ama Somali'ye baktığında ekili dikili arazine yüzde iki tarım bitti, değil mi? Buna dikkat edeceğiz. E, komşu ülkelerini saydık. Cibuti, e, Kenya, Etiyopya demiştik az önce görselden. Şuradan Etiyopya, Kenya dedik. Ee, onun dışında Hint Okyanusu, Aden Körfezi kıyısında bulunuyor dedik. Ee, yer şekli plato ve düzlüklerden oluşuyor. Ee, kurak çöl ikliminden bahsedelim. Sıcak, tropikal ve subtropikal iklim tipleri görülüyor. Nüfusun büyük bir bölümü tarım sektöründe çalışıyor. Çünkü az gelişmiş bir ülke, Afrika ülkesi. Mesela gelişmiş ülkelerde hizmet ve sanayi sektöründe çalışıyordu insanlar. Burada tarım sektöründe çalışıyor. Topraklarının büyük bir bölümü tarım ve hayvancılık faaliyetleri için elverişli. Ülkede daha çok şeker kamışı, mısır, susam, sebze, meyve tarımı yapılmakta. Şimdi tarım ve hayvancılık faaliyetleri geleneksel yöntemlerle, şimdi bu az gelişmiş bir ülke. Ona göre bak az önce konuştuğumuz gibi tam tersini söyleyeceğiz. Yani gelişmiş ülkelerde e, entansif ya da intensif yöntemler vardı. E, tekrar ediyorum, tohum ıslahı, toprak analizi, işte e, gübreleme, ilaçlama, bu tarz yöntemler ön plandaydı. Burada ise tamamen geleneksel yöntemler, ilkel yöntemler var. Burada verim düşük. E, üretim miktarı yıldan yıla dalgalanmalar yaşıyor. Tarımda çalışan nüfus oranı çok fazla olmasına rağmen elde edilen gelir çok düşük. Çünkü e, kişi başına düşen gelir az. E, çünkü ucuz ucuza mal oluyor. İşçi ücretleri düşük burada. Tarım ve hayvancılık faaliyetlerinde iklim koşullarının etkisi çok yüksek. Tabii kurak iklimler var. E, sıcak, çöl iklimi var dedik. Tarımda sulama, gübreleme, toprak bakımı, ilaçlama, makineleşme yetersiz olduğu için üretimde verim düşük. Yıllık dalgalanmalar da yaşanıyor, e, iklime bağlı olduğu için bu bölge.
Hayvancılık faaliyetleri daha çok göçebe ve meracılık şeklinde yapıldığı için bu alanda da verimlilik düşük. Yani e, nerede ot varsa oraya gidiyor. Hani çoban alıyor hayvanı gezdire gezdire otlakları gezerek hayvanın karnını doyurmaya çalışıyor. Dolayısıyla ot varsa hayvan karnını doyurabiliyor. Yoksa doyuramıyor. Ama Fransa'da öyle miydi? E, hayvanlar besi ve ahır hayvancılığı şeklinde besleniyordu. Ahırlarda besleniyordu. Doğal çevreden bağımsızdı. Üretimde dalgalanmalar yaşanmıyordu. Çok uzun bir sahil şeridine sahip olmasına rağmen geleneksel balıkçılık faaliyetlerinden dolayı e, üretim yetersiz düzeyde. Geleneksel balıkçılık faaliyetleri işte kıyı balıkçılığı, olta balıkçılığı, işte ağ balıkçılığı gibi. Ama modern balıkçılıklar e, büyük gemilerle işte okyanusa açılıyorlar. Çok derinlere kadar açılıyorlar ve günlerce e, avlanıyorlar. Fransa ve Somali'nin tarımsal faaliyetler ve e, ilgili özelliklerinin karşılaştırılması. Burada hani Fransa ve Somali'ye baktığımızda uygun arazi alanı Fransa'da az, Somali'de fazla. Yani tarıma, mesela Somali'de tarıma uygun arazi fazla. Ona rağmen e, daha e, Fransa'da gelir daha fazlaydı. Çünkü birim alandan elde edilen verim daha fazlaydı. Tarımda yapı, e, tarım yapılan arazi oranı Fransa'da da fazla, Somali'de de fazla. Kırsal nüfus oranı Fransa'da şehir nüfusu daha fazla. Yani gelişmiş ülkelerde e, insanların çoğu şehirlerde yaşıyor. Somali'de daha çok kırsallarda yaşıyor, az gelişmiş ülkelerde. Tarımda istihdam oranı, yani çalışan insan sayısına baktığımızda Fransa'da daha çok sanayi ve hizmet sektöründe istihdam ediliyordur. Somali'de ise daha çok tarımda çalışıyor insanlar. Tarımda verimlilik Fransa'da fazla, Somali'de az. Hayvancılıkta verimlilik yine aynı şekilde. Balıkçılıkta yine aynı şekilde. Tarımdan elde edilen gelir e, tabii ki Fransa'da daha fazla, Somali'de daha az. Kişi başına düşen milli gelir Fransa gibi gelişmiş ülkelerde daha fazla, Somali gibi az gelişmiş ülkelerde daha az. Evet, bu konumuzun sonuna geldik sevgili öğrencim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal.